Matematik sanatından herkese selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? L G S canavarları, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Evet. Bugünkü dersimizde cebirsel ifadelerin en önemli konusuna geldik. Özdeşlikler. Bugünkü dersimizde tam kare özdeşliğini anlatacağım. Neymiş? Nasıl kullanılır? Sorularda karşımızda nasıl çıkar? Hep birlikte öğrenelim. Hazır mısın? Ben de hazırım. Başlayalım. Evet. İki terimin toplamının ve farkının karesidir. Arkadaşlar gerçekten çok kolay ama dikkatini isterim. Gel bakalım. İki terimin toplamının ve farkının karesi. İki tane terim alacak. Daha sonra toplayacak. Bu iki tane teriminin toplamının neyi? Karesi. Komple karesini alacağız. Bu neye eşittir? Biz daha önce almıştık. Hatırlıyor musun? Üslü ifadelerde. Neydi hocam? Şöyle yıldız çarpı yıldız kare. Neye eşitti? Hocam yıldız kare, yıldız çarpı yıldız. Evet, gel bu, burada kullanalım onu. Hocam A artı B'nin karesi kendisiyle çarpılması demektir. Öyle değil mi? Evet. A artı B çarpı A artı B. Çarpalım hocam. E, çarpmayı aldık biz. A çarpı A, A kare. A çarpı B artı A B. B çarpı A artı A B. B çarpı B artı B kare. Toparlayalım. A kare, A, A B artı A B, iki tane A B artı B kare. Bitti. O zaman A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kareye eşittir. Bu özdeşliktir. Ne özdeşliği? İki teriminin toplamının karesidir. Kısaca tam kare özdeşliği. Tamam mı? Peki hocam. Arada eksi olunca ne olacaktır? Çok değişecek bir şey yoktur. Tekrar biz açalım onu. A eksi B'nin karesi hocam neymiş? Kendisiyle çarpılmasıdır. O zaman A eksi B çarpı A eksi B. Dağıtarak gelelim. A kare Eksi A B. Harikasın. Eksi A B veya eksi B A aynı şey. Niye? Çünkü çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Eksi B çarpı eksi B, eksi çarpı eksi artı olur. B çarpı B, B kare. O yüzden A kare eksi eksi A B eksi A B eksi iki tane A B artı B kare. Yani hocam iki tane teriminin farkının karesi A kare eksi iki A B artı B kareye eşittir. Peki hocam her zaman da böyle mi yapacağız? Tabii ki hayır. Ama nereden geldiğini gör istedim. Tamam mı? Gel gelelim şimdi kuralımıza. Şimdi anladık nereden geldiğini. Şimdi ne yapıyoruz? Ezbere yapacaksın. Bak bakayım. Burası birincidir. Kime birinci diyeceğiz? Ha, birinci terime. Bu birinci. A birincidir. B ikincidir. Kuralımızı yazıyorum. Bak burada kuralımızı yazıyorum. Birinci artı mı? Eksi mi? Fark etmez. İkinci. Birinci artı mı? Eksi mi? İkincinin karesidir. Açılımı ne olacaktır hocam? Şöyle. Birincinin karesi. Birincinin karesi. Artı mı? Artıdır. Eksi mi? Eksi. Artıysa artı yazıyorsun. Eksiyse eksi yazıyorsun. Birinci ile ikinciyi çarp. Çarp. İki katını al. Çarp ve iki katını al. Artı ne? Dur bakayım. Burası sığmadı. Şöyle alalım bunu. Katını al. Artı ikincinin karesi. Bitti ya. Bak bu kuralı ezberle kurtarırsın. Gel bir bakalım. Hocam burada ne? Burada birinci. Bu da ikinci. Kuralı uygulayalım. Evet. Hadi uygulayalım. Bak diyor ki kural. Birincinin karesi. Evet. Burada birinci kim? Ahmet mi? Mehmet mi? Yıldız mı? Nedir? Neyse birinci neyse onun karesini alacaksın kardeşim. A mı? A'nın karesi. İşaret nedir işaret? Artıysa artı yazıyorsun. Birinci ile ikinciyi çarp. A çarpı B. İki katını al. iki A B.
Artı ikincinin karesi. İkinci kim? B'dir. B'nin karesi. Bitti bu kadar. Gel burada da uygulayalım. Hadi ezberlemeye çalışıyoruz hep birlikte. Sağa sola bakma. Birincinin karesi. Birinci kim? A. A'nın karesi. Eksi ise eksi yazıyorsun. Birinci ile ikinciyi çarp. A çarpı B, A, B. İki katını al. iki A B. Artı ikincinin karesi B kare. Bitti bu kadar. Böyle mi açacağız sürekli hocam? Evet. İstersen uzatabilirsin. Zamanın çoksa. <laughs> Peki hocam buna tam kare özdeşliği diyorlar. Neden? Bir şeyin karesi tam kare olmuyor muydu? Mesela ikinin karesi dört. dört tam kare sayı değil mi? Evet. O zaman A artı B'nin karesi tam kare özdeşliği diyoruz. Mantıklı geldi. Evet. Hocam şimdi bu buna eşit, şu şuna eşit olduğunu olduk. Bu da buna eşit olduğunu da unutmuyorsun. Değil mi? Ahmet Mehmet'e eşitse Mehmet de Ahmet'e eşittir. Bu kadar. Peki hocam farklı bir şekilde de yazabilirler. Bak şunlar yan yana yazabilirler. A kare artı B kare, şunu en sona alırlar. Artı iki A B. Sıkıntı var mı? Yok. Toplama işleminin değişme özelliği var mı? Var. Şurayı da şöyle yazabilirler. A kare, B kareyi de hemen yanına yazarlar. Artı B kare. Eksi iki A B en sona yazarlar. iki eksi iki A B. Yani bu şekilde yazıldığını da unutma. Peki hocam öğrendik. Şimdi bu özdeşlik buna eşit ya. Oldu bitti. Sorularda şekil şekil çiziyorlar bunlar vicdansızlar. Gel bakalım şekil üzerinde nasıl gelecektir? Evet şöyle. Bir tane şekil verecek abicim. Tam kare özdeşliği de diyorlar. Onu da söylemiştik zaten. Şöyle bir kare veriyorlar. Bunun uzun, uzunluğu A'dır. Bunun uzunluğu da A. Şu A ise burası da A'dır. Değil mi? Burası A ise burası da A'dır. Burasına B dersek burası da B'dir. Burası da B'dir. Burası da B'dir. Peki söylüyorum sana. Bu karenin alanı ne? Hocam bu karenin alanı kenarın karesidir. Bu karenin alanı aha şu taralı alan. Evet. Peki nasıl bulunur? Şöyle. Kenar nedir kenar? Hocam vallahi kenar A artı B. Peki A artı B kenar bu. Alanı bulmak için karesini alıyorsun. E bunun karesini ezberlemiştik hocam az önce. Aynısını yapmadık mı? Evet. Birincinin karesi artı ise artı. Birinci ile ikinciyi çarp. İki katını al. Ki A B artı B kare. Ana şurası şu alanı mı temsil ediyormuş? Evet.
Bitti. Tam kare özdeşliği. Bir tam kare gösteriyormuş. Peki. Hocam ikincisi de eksi vardı. Dikkat. Burasına A dersek komple kenara A dedim bu sefer. Şu kısa kenara B diyelim. Burası ne olur sence? Hocam burası A eksi B. Peki. A eksi B'nin karesini alsam hocam yani bu karenin alanından bahsediyorsun sen. Niye? Çünkü kenarın karesini almışsın, yani taralı bölgenin alanı. Evet. Eşittir. Neye eşit? Az önce yaptık. Birincinin karesi. Eksi ise eksi. Birinci ile ikinciyi çarp. İki katını al. Ki A B artı ikincinin karesi. Bitti. Neyi gösterdiğini, neyi temsil ettiğini gördün mü? Tıpkını aynısı gelecek sorularda. Merak etme. Var mı bir sıkıntı? Yoktur. Gel bakalım şu az önce söylediğimiz kuralı, bak kuralı orada bırakacağım ben. Sürekli ona bak, benimle ilerle. Tamam mı? Şöyle bir bulaşığımızı yıkayalım. Bak bu bulaşık da kirli kalması fayda var. Peki al, alıştırmalar. Şuraya bak. Aşağıdaki ifadelerin özdeşliğini bulunuz. Yazınız. Tamam. Hocam yıldız çarpı yıldız. Burada arada bir şey yok. Arada bir şey yoksa çarpma vardır. X artı iki çarpı x artı iki. Hocam x artı ikinin karesi. Öyle değil mi? Evet. beş çarpı beş. beşin karesi. Bitti. Hocam bu tam kare özdeşliği. Aa, yukarıdaki kuralı bakarak açacağız. Evet. Birincinin karesi. Birinci bu. İkinci kim? Bu da ikinci. Birincinin karesi. X. X'in karesi. Artı ise artı. Birinci ile ikinciyi çarp. iki çarpı x. iki x. iki katını al. dört x. Artı. İkincinin karesi. İkinci kim? iki. Onun karesi dört. Bu buna mı eşit hocam? Evet. Bu kadar. Basit be. Gel hocam. X eksi üç çarpı x eksi üç. E aynısı. O zaman x eksi üçün karesi. Neye eşit bu? Hocam birincinin karesi. Birinci kim? X. X kare eksi. İkinci ile birinciyi çarp. üç çarpı x üç x. E, iki katını al. üç karpuzun iki katı altı karpuz altı x. Artı. İkincinin karesi. İkinci kim? üç. Karesi dokuz. Bitti ya bu kadar. Basit. Hocam üç x artı bir çarpı üç x artı bir. E, üç x artı birin karesi. Ne eşit hocam? Birinci. Bak bak. Birinci kim?
üç x. Birincinin karesi. dokuz x kare. Hop hop hocam ne yaptınız ya? Ya birinci kim kardeşim? Komple üç x birincidir. Hem üçün hem x'in karesini alıyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık. dokuz x kare artı. Birinci ile ikinciyi çarp. üç x çarpı bir. üç x. İki katı altı x. Artı ikincinin karesi. İkinci kim? bir. Birin karesi bir. Bitti bu kadar. Var mı sıkıntı? Yok. iki a eksi üçün karesi hocam. Birincinin karesi. Birinci kim? iki a. Aferin sana. Yani ne olur karesi? Süpersin. dört a kare. Eksi. Birinci ile ikinciyi çarp. iki a çarpı üç. altı a. iki kat. on iki a. Ya süpersin be. Artı ikincinin karesi. İkinci kim? üç. Karesi dokuz. Var mı Allah'ını seversen? Bir zorluk var mı? Sen buradan kopya çekerek ben yapıyorum. Ne diyorsun? Ama ben kopya çekmiyorum. Yani ilk etapta böyle yapmakta fayda vardır. Kuralı göz önünde bulundurarak yapmak. Daha sonra yavaş yavaş zaten ezberleyeceksin. Çokça soru çözer. Buradayız. Al sana buradayız. Ben hepsini yapmayacağım. Bazılarını sana bırakacağım. Ne diyorsun? Gel. iki eksi a çarpı iki eksi a. E aynısı hocam. iki eksi a'nın karesi. Evet. Birinci kim? Birinci bu sefer ikidir. Olsun. Ahmet olsun ya. Onun karesini alırsın be. ikinin karesi dört. Eksi ise eksi. Birinci ile ikinciyi çarp. iki a. iki katı dört a. Artı ikincinin karesi. İkinci a. Karesi a. Bitti. Yani bitti bitti. Ne yapayım daha? Yani zorlaştırayım mı? Hocam şunları ben size bırakıyorum. Tamam mı? Peki. Muhakkak yapıyorsun. Öyle hocam tamam kolay biz yaparız. Hayır. Videoyu durdur. Şimdi yap. Tamam mı? Açmakla olmuyor bu iş. Peki. Ben direkt cevapları yazayım. Siz oradan kontrol edersiniz. Nereden biliriz biz doğru mu yanlış yaptığımızı? Birincinin karesi artı ikinci ile birinciyi çarp iki katını al artı ikincinin karesi. Şöyle bir şey olmalı. Birincinin karesi seksen bir. Eksi birinci ile ikinciyi çarptık. on iki katını aldık. Artı ikincinin karesi böyle de olmalı. Birincinin karesi x kare artı iki x artı bir böyle bir şey olmalı. Bitti. Artık siz de bu hızda yapacaksınız. Gelin şöyle iki tane zor gibi gözüküyor da. Ne zoru be? Biz daha zoruz. Tabii tabii. Öğrenci zor ya. Ödevini yap. Oğlum dersi kulak can kulağıyla dinle. Anlamadığını sor.
Allah muhafaza. Ödev ben yapacağım. Sen ne diyorsun ya? Birincinin karesi dört x kare. Eksi ise eksi. Birinci ile ikinciyi çarpsana. Hocam iki x y. İki katı dört x y. Artı ikincinin karesi y kare. Bitti ya hocam. Zor gözüküyordu ama bitti. Birinci burasıdır. İkinci de burasıdır. Birincinin karesi dokuz artı ise artı. Birinci ile ikinciyi çarp. üç a çarpı dört ve on iki A B. iki kat yirmi dört A B. Artı ikincinin karesi dört B'nin karesi on altı B kare. Bitti. Bitti kardeşim. Daha ne yapayım ben sana ya? Bu. Kolay. Ne yapayım ben? Şimdi hocam kuralımızı ezberledik. O dediğiniz formülü ezber kafamıza kazıyacağız. Olur biter. Peki sorularda nasıl gelir? Gel şimdi sorularımızı çeşitlendirelim. İkinci soru. Aşağıdaki taralı alanı bulunuz. Şurasını istiyor. Şuranın alanı. Ya hocam buranın alanı bu karedir. Bu karenin kenarını bulalım. Kenarını bulalım. E karesini alalım. Peki hocam buradan buraya x'tir. E buradan buraya ne? üç vermiş. Peki buradan buraya ne olur? X eksi üç değil mi? Evet. Burası x eksi üç. E madem x eksi üç kenar, alan eşittir kenarın karesi. Bitti. Açalım. Birincinin karesi x kare. Eksi birinci ile ikinciyi çarp üç x. iki katı altı x. Artı benden daha hızlı gidiyorsun biliyorum ama şöyle. Oldu mu? Bitti soruya. Aha, taralı alanı şurasıdır. Çok basit. Gel şimdi son sorumuza. Hakikaten güzel be. Aşağıda alanı veren karenin çevresini. Bak. Karenin alanını vermiş, çevresini istiyor. Peki. Sana soruyorum. Karenin alanı nedir? Hocam tam kare. Ya mesela şöyle bir şey düşünsene. Bu karenin alanı yirmi beş ise kenarı ne diyorduk? beş. Niye? Çünkü kimin karesi yirmi beş? beş. O zaman kenar beştir. Çevre dört ile çarpıyorsun hocam yirmi. Ama aynısını yapacağız biz de. Ama bu sefer sayı vermemiş de cebirsel ifade vermiş. Hocam alan bu karenin alanıdır be. Bu karenin alanı değil mi? Evet. O zaman tam kare özdeşliği olması lazım. Bu ne? Bu birincinin karesi. Sana soruyorum. Birinci kim?
Birincinin karesi ise x kare ise birinci x'tir. Peki bu ne? E, bu x, ikincinin karesi. E, ikincinin karesi ise e, dört ise ikinci ne? ikidir. Doğru mu? Ben şöyle yazayım. İkinci, ikidir. Aradaki işaret nedir kardeşim? Eksidir. Hocam bu x eksi ikinin karesine eşittir. Anladın mı? Yani kenar nedir? X eksi iki. Bir daha toparlıyorum. Duvara girdik. Hayır. Sabır. Kenar x eksi iki ise alan nasıl bulursun? Karesini alarak. O zaman alan bir şeyin bir şeyin karesidir. E neyin karesi? Hocam x eksi ikinin karesi. O yüzden kenar x eksi ikidir. Oldu bence. Biraz kafanda yorarsın. Olur. Hocam kenar x eksi iki. Biz çevre mi istiyoruz? Çevre dört ile çarpacağız. dört çarpı. Kenar ne? X eksi iki. Dağıtalım. dört x eksi sekiz. Bitti. Çevre budur. Nasıl kardeşim? Muhakkak bu konuyla ilgili çokça çalışma kağıdı, daha sonra eski nesilden yeni nesile doğru sorulu, soruları çözmeyi tavsiye ederim sana. Bak, konu çok basittir. Tam kare özdeşliği bir şeyin karesidir. Kuralı hatırlayalım. Birincinin karesi eksi mi? Eksi yazıyorsun. Artı mı? Artı yazıyorsun. Birinci ile ikinciyi çarp. İki katını at. Artı ikincinin karesidir. Bu kadar basit. Gelecek derste ikinci özdeşliği anlatacağım sana. O da iki kare farkı. Bak bu iki tane özdeşlik var. Tam kare özdeşliği ile iki kare fark. Bunlar acayip önemlidir. Sorularda muhakkak karşına çıkar. Bunları hallettim mi cebirsel ifadeler bitmiştir diyebilirsin. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutmuyorsun. Abone olmadıysan da abone ol. Çünkü gelecek videolar senin için çok önemli olacaktır. sekizinci sınıf arkadaşım varsa da ona yollamayı unutmuyorsun. Bir faydamız dokunursa ne mutlu bize. O yüzden kare gelecek derste görüşmek dileğiyle. Mutlu olun. Hoşça kalın.